Büyük kent, yeni, uçsuz bucaksız ufuklar, enginler özlemiyle yaşaya gelmiş bir ilkokul öğretmeninin söylemiyle yazılmış roman, söz konusu kişinin nihayet İzmir'e gelişiyle başlar. Çocukluğu, yetişme yılları hep yoksulluk ve yoksunluk içinde geçmiş, ailesi sarsıntıdan sarsıntıya sürüklenmiş, aşağılık duygusuyla kıvranan öğretmen, İzmir'deki ilk gecesini ürperişler, ruh burkuntuları, bocalayışlar içinde geçirir. Çok geçmeden rastlantı sonucu tanıştığı Zehra ile nişanlanacak, hiçbir sebep yokken bu nişanı bozup bu kez de Adalet adlı kibar bir hayat kadınına tutulacaktır. Öğretmenliği sırasında binbir güçlükle biriktirdiği para, Adalet'in harcamasıyla savrulup gider. Öğretmenliği de son bulan ben kişisi, maddi manevi bunalımlar içinde denize gider. Deniz onu öteden beri çağırmaktadır. Yılgılar, endişeler ve yıkılışlar ortasında geçmiş bu bedbaht ömür, denizde son bir kez sarı saçlı tanrıçaların güzelliğine kavuşacaktır.